Herkese selam. Bugün mükemmel bir tarifle sizlerleyim. Bugün fit ekler yapıyoruz. Ekleri sevmeyen var mı? Peki bunu diyetteyken, sağlıklı yaşamdayken de tüketebiliriz desem ve bunun en sağlıklı halini bugün yapacağız desem harika değil mi? Şimdi hemen malzemelere geçelim. Yapımı da çok kolay. Bir tane yumurtamız var. Bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağımız var. Yaklaşık on beş gram. Bir çay bardağı tam buğday unumuz var. Yaklaşık kırk beş gram. Bir çay bardağı suyumuz olacak. Yine onu ayrıca koymadım. Aynı bardağı kullanacağım. Bir yemek kaşığı tepeleme labnemiz var. O da yaklaşık kırk gram. Bir tatlı kaşığı bal var. Yaklaşık on gram. Bir çay bardağı suyu bu şekilde küçük bir tencerenin içerisine koydum. Sos tenceresinin içine. İçerisine yağımızı atıyoruz ve ocağın üzerinde yağımız eriyene kadar bekliyoruz. Bu şekilde yağımız tamamen eridikten sonra üzerine tam buğday unumuzu ekliyoruz ve çok güzelce karıştırıyoruz. Buna ocağın üzerine devam ediyoruz. Şimdi size hamurun kıvamını göstermek istiyorum. Bakın. Bu şekilde yumuşak bir hamur kıvamına geliyor. Birazcık ılınmasını bekleyeceğiz. Çünkü eğer içerisine yumurtayı sıcakken kırmayı denerseniz yumurta anında pişecektir. O yüzden bu hamurun biraz ılınmasını, soğumasını hatta bekliyoruz. Sonrasında içerisine yumurta kıracağız. Evet, hamurumuz ılındı. Ilındıktan sonra bir adet yumurta kırıyoruz. Ve çok güzel bir şekilde hamurumuza bu yumurtayı ezerek yediriyoruz. Yumurtayı tamamen harcımıza yedirdik. Bakın böyle daha yumuşak, daha cıvık kıvamlı bir hamur elde ediyoruz. Şimdi sıkma torbası varsa sıkma torbasıyla daha iyi sonuç alırsınız. Fakat benim evimde şu an sıkma torbası bittiği için ne yazık ki ben bu şekilde bir krema sıkıcının içine koyacağım. Çözüm var her zaman. Ya da buzdolabı poşetinin içine koyup ucunu kesip yine aynı yöntemle kullanabilirsiniz. Hamurumu sıkma torbasına ya da dediğim gibi sizde de krema sıkıcı varsa onu kullanabilirsiniz. İçerisine koyuyorum, ekliyorum. Yağlı kağıt serilmiş bir fırın tepsimin üzerine şu şekilde içerisine doldurduğum harcımı küçük parçalar halinde sıkacağım. Bunlar pişince kabaracak. O yüzden aralıklı yapmaya gayret ederseniz çok daha iyi olacaktır. Aynı işlemi tüm harcım bitene kadar uyguluyorum.
Tüm ekler hamurumu bu şekilde yaydım fırın tepsime. Şimdi yaklaşık yüz seksen derecede tamamen kabarana kadar pişiriyoruz. Evet, ekler hamurumuzun şeklini de göstereyim size piştikten sonra. Yumuşacık oluyor. Bildiğiniz ekler hamuru aslında. Ekler hamuru tarifini uyarladım. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Bu aşamada soğurken biz de hemen ne yapacağımıza bir göz atalım. Labnemiz var. Eğer benim gibi iç kremasını daha çok seviyorsanız eklerin, labneyi ve balı aynı oranda istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Bu tamamen tercihe kalmış. Çikolatayı da aynı şekilde keyfinize göre arttırabilirsiniz. Bu tamamen damak tadınıza bağlı. Ben şu an standart yaptığım tarifin ölçüleriyle onların kalorisini ileteceğim size. Şimdi iç kremamızı da bu şekilde bal ile labneyi tamamen krema haline gelene kadar çırpıyoruz. Eklerimizin hamuru soğuyana kadar labnemizi bal karışımımızla karıştırıp bir yaklaşık beş dakika kadar buzlukta bekleteceğiz ki biraz kıvam alsın. Ekler soğuduktan sonra bir tane hamurumuzu alıyoruz. Keskin bir bıçakla şöyle bu şekilde ikiye bölüyoruz. Hepsine aynı işlemi uyguluyoruz. Şimdi hemen yapılışına da geçelim. Hazırladığımız krema bakın bekleyince buzdolabında daha donuk bir hale geliyor. Uygulaması çok daha kolay oluyor. Eklerimizin içine yeterli miktarda sürüyoruz. Kapatıyoruz. Yeni bir tabağımıza alıyoruz. Tüm ekler için aynı işlemi uygulayacağız tek tek. Ve sonra ne yapıyoruz? Benmari usulü erittiğimiz çikolatamızı eklerimizin üzerine ince bir tabaka halinde gezdiriyoruz. Ya da direkt kabın içine de batırabilirsiniz. Sizin hangisi kolayınıza gelecekse şu şekilde. Bu şekilde çok fazla çikolata aldığı için ben genelde bu şekilde tercih etmiyorum. Dediğim gibi sizin hangisi kolayınıza gelecekse ben kaşıkla uygulamayı seviyorum. Ve ben her tarifimde yaptığım gibi biliyorsunuz çikolatayı yine çok az bir miktar Hindistan ceviziyle açtım. Açmaya da bilirsiniz. O zaman üç yerine dört kare çikolata kullanabilirsiniz. Ve görseli güzel olsun diye üzerine çok az toz fıstık serpiyorum.
Ev yapımı eklerimiz bu şekilde hazır olmuş oluyor. Şimdi hemen kalori değerlerine de değineyim. Biliyorsunuz benim harcımdan toplam sadece yirmi üç tane ekler hamuru çıktı. İçerisini doldurduktan sonra yirmi üç tane eklerim olacak. Çok lezzetli, çok sağlıklı. Bu malzemelerle bir tanesi toplam yirmi altı kalori yapıyor. Yani ne yapıyoruz? Ara öğünde kahvemizin yanında dört tane beş tane gönül rahatlığıyla pişmanlık duymadan tüketebiliriz. Bu kadar sağlıklı, bu kadar lezzetli fit ekler bir tane daha yok. Zaten olmayan bir tarif olduğu için hemen yapmak istedim. Çocuklarınız için de çok sağlıklı bir alternatif, kendiniz için de çok sağlıklı bir alternatif. Şimdiden afiyet olsun.